Baksanız oyunun başında on on iki tane arabayı rahat bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Araçlarımız bu şekilde. Burada mini bir arabamız var. Onun dışında Murat yüz otuz bir mi desem, Serçe mi desem, yoksa eski bir Rus arabası mı desem, bu şekilde bu modelde bir arabamız var. Şöyle bir dönelim. Arabanın sesi falan gayet güzel, egzozu. Allah, ters yöne mi girdim ben? Bakın mesela, gördünüz mü? Direkt dönüyor yani. Arka kısım direkt dönüyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nihayet beklenen oyun çıkış yaptı. Bugün Car Parking Multiplayer ikideyiz. Ben bu videoyu biraz gecikmeli olarak çekiyorum çünkü araya başka oyunlar, başka videolar da sıkıştırdım. Bu videoyu çektiğim gün kanalda Next Gen Truck Simulator'ın ikinci bölümünü paylaştım. O videomuzu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk oyunun birkaç tane videosunu çekmiştim ve kanalda paylaşmıştım. İzlenmeleri hiç de fena değildi. Fakat ilk oyunda beni gıcık eden, beni kanser eden bazı şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi optimizasyon sıkıntıları, sürekli F P S drop yememiz ve düşük F P S almamızdı. Ki benim cihazım da o kadar kötü bir cihaz değil arkadaşlar. İçinde üç dört tane oyun var ve bazılarında gram kasma yapmıyor. Yaklaşık dört gigabayt mı altı gigabayt mı ne bir RAM'i var ve nereden baksanız elli altmış gigabayt boş alanım var. Buna rağmen oyunda ben sürekli kasmalar yaşıyordum. Optimizasyon sıkıntıları yaşıyordum. Bu da beni gıcık ettiğinden dolayı oyunun videolarını çekmeye ara verdim. İki tane video çektim, devamını getirmedim. Umarım bu yeni çıkan oyunumuzda herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamayız ve ilk oyundaki bazı sıkıntılar, sorunlar çözülmüş olur. Oyunda ne gibi yenilikler var, bunları ben de merak ediyorum. Sizlerle beraber birazdan zaten hepsine tek tek bakacağız ve bu konu hakkında konuşacağız. Oyunu ilk yüklediğiniz zaman sizleri araç seçme ekranına atıyor. Yeni arabalara tıklayalım. Oyunumuzda yine birçok araba mevcut. Bunlar farklı farklı modeller olmak üzere arkadaşlar. Sizlerin beğenisine sunulmuş. Oyuna yirmi beş K parayla başlıyorsunuz. İlk oyunda bu para kısmı birazcık azdı diye hatırlıyorum ve oyunun başlarında istediğiniz arabalara erişim sağlayamıyordunuz. Bu oyunumuzda öyle bir şey yok arkadaşlar. Yapımcılar ellerini biraz açık tutmuşlar ve şu an nereden baksanız oyunun başında on on iki tane arabayı rahat bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Bakın burada mini bir arabamız var. Onun dışında Murat yüz otuz bir mi desem, Serçe mi desem, yoksa eski bir Rus arabası mı desem, bu şekilde bu modelde bir arabamız var.
Honda Civic'in arkadaşlar Cup tarzı bir aracı var. Burada yine bir tane Ford ya da Lada olması gerekiyor. Böyle bir arabamız var. Tofaş Kartal'ımız var. Bu şekilde birçok arabamız mevcut. Hatta burada arkadaşlar eski model nostalji bir aracımız da sizleri bekliyor. Sol taraftan sedan seçtiğiniz zaman sedan araçlar önünüze geliyor. Offroad araçlara bastığınız zaman bakın mesela burada offroad araçlarda eski model yine Amerikan pick-up'ı var. Onun dışında arazi canavarı olan bir Hummer var. Bu şekilde jipler, offroadlar var. Onun dışında arkadaşlar burada yine çok baba bir arabamız var. Cadillac'ımız var. Amerikan arabalarını görebiliyorsunuz. Soldaki sekmelerden Avrupa arabalarını görebiliyorsunuz. Fakat Avrupa arabalarının neredeyse hepsi arkadaşlar oyundaki gerçek parayla alınıyor. Bakın şöyle bir Mercedes'imiz var ve dikkatimi bir şey çekti şu an. İlk oyunda da olan olaydı bu. Bu geçiş animasyonları benim gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Sanki bir oyun hatasıymış gibi görünüyor. Bence bu geçiş animasyonlarının direkt değişmesi gerekiyor. Bilmiyorum sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ama bence hiç hoş durmuyor. En azından ikinci oyunda bari bu tür geçiş animasyonları kullanılmasaymış daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi ben arabamı satın aldım. Sizlere dilerseniz modifiye kısımlarını, araç yükseltme kısımlarını da göstereyim. Daha sonrasında ayarlar kısmına bakalım. Oraya yeni bir olay eklenmiş. Onu da sizlere göstereyim. Daha sonrasında da arkadaşlar yeni arabamızla Peugeot iki yüz altı ile gameplay atalım. Sürüş kısmına bakalım. Sürüş mekaniklerinde değişiklikler var mı? Bunlara bir göz atarız. Araç seçenekleri diyorum. Burada şu olay benim dikkatimi çekti. Örneğin motora tıkladığınız zaman motoru üç boyutlu bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Bakın yukarı aşağı sağa sola çevirebiliyorsunuz. Daha detaylı bir şekilde motor kısmını ya da diğer parçaları görebiliyorsunuz. Bu olay eminim ki çoğu modifiye seven araç sevdalısı oyuncuları cezbeden bir olay olacaktır. Bu şekilde daha rahat bir oyun deneyimine sahip olabilirsiniz ki bu da çoğu mobil oyunda maalesef ki yok. Buradan geri çıktığımız zaman arkadaşlar şurada görsel geliştirmeler var. Bakın bu şekilde arabanıza bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bunu hatta satın alalım. Buradan araba rengini değiştirebiliyorsunuz. Yine çeşitli lastikler, jant modelleri mevcut. Onun dışında bayraklar ekleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın şu jantların göbek kısmı var ya, iç kısmı, onları da değişiklik yapabiliyorsunuz. Ya da aracınıza değişik çizimler yapmak için farklı şekiller ekleyebiliyorsunuz. Beni biliyorsunuz zaten, ben bu çizim işleriyle pek uğraşmıyorum. Üşengeç bir insan olduğum için arkadaşlar bu tür şeyler bana zulüm gibi geliyor. O yüzden bu olaylara pek girmiyorum ama bu tarz olayları oyunlarda sevenler varsa da gerçekten onlar için Bu tarz seçeneklerin bol olması güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi modifiye kısmına da baktığımıza göre sizlere şuradan bir arkadaşlar Dino Run kısmını göstereyim. Burada ilk oyunda var mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama böyle bir platform yapmışlar. Burada arabanızın performansını, gücünü test edebiliyorsunuz. Performans izlemesi yapabiliyorsunuz. Bakın arkada da zaten grafik şeklinde değerleri bize gösteriyor. Bu olay da gerçekten güzel bir olay olmuş. Buradan yine bir geri çıkalım. Buradan da bir geri çıkalım. Buradaki şeyleri sizlere gösterdim. Karakterlerimiz var. Karakterlerde ne gibi değişiklikler var? Bunlara da hemen bir ayaküstü bakalım. Burada bir ablamız var. Erkek gibi aynı. Bu saç şeklini hiç beğenmedim abla. Kıyafetlerimiz var. Burada ücretsiz kıyafetler deneyebiliyorsunuz, giyebiliyorsunuz. Onun dışında da yine gerçek parayla buradan kıyafetler alabiliyorsunuz. Şöyle bir de erkek karakterimize bakalım. Erkek karakterimiz arkadaşlar aynı ilk oyundaki gibi, yok pardon, ilk oyunda sanırım Japon, Koreli tarzı bir karakterimiz vardı. Bu oyundaysa arkadaşlar birazcık sanki böyle Hindistanlı, Pakistanlı bir karakter tercih etmişler. Yine şöyle bir kıyafetlere bakalım. Burada ücretsiz kıyafetlerimiz var. Biraz aşağıya indiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde güzel kıyafetler de oyunda var. Maalesef bunları oyundaki gerçek parayla alabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde kasklarımız var, şapkalarımız var. Onun dışında eldivenlerimiz var ve bunların hepsi oyundaki gerçek parayla satın alınıyor. Discard diyelim arkadaşlar. Buradan geri çıktık. Ev modellerimiz var. Burada dört tane ev görüyorsunuz. Bunlardan bir ile ikincisini oyun parasıyla alabiliyorken üç ve dördüncü evi maalesef ki nakit gerçek parayla alabiliyorsunuz. Bu evleri tahminime göre özelleştirebiliyorsunuz. Kendiniz dizayn edebiliyorsunuz. Fakat üç ile dördüncü evin nakit para olduğuna göre büyük ihtimal arkadaşlar bu evler birazcık daha ayrıcalıklı evlerdir diye düşünüyorum. Havuzlu mavuzlu böyle jacuzzi'li falan o tarz evlerdir diye tahmin ediyorum. Buradan da geri çıktık. Şimdi oynanış kısmına baktığımız zaman burada arkadaşlar dört tane modumuz yine aktif. Bunlardan birinci modumuz park etme modu. Arabayla park yapıyorsunuz. Diğer modumuz arkadaşlar Drag Racing diyor. Yani drag yarışı yapabiliyorsunuz ki burada arkadaşlar arabanızın top speed'ini, hızlanmasını rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Single player modumuz var. Burada yine tek başınıza oynayabileceğiniz bir mod aktif ve onun dışında da Multiplayer ikinin olmazsa olmazı multiplayer modu yine aktif bir şekilde arkadaşlar menümüzde. Buradan arkadaşlar ben birkaç tane park görevini yapmıştım. Hatta ilk baştan sizlerle isterseniz bir başlayalım. Ben araçların sürüş mekaniklerini merak ediyorum, fiziklerini merak ediyorum ve nasıl bir F P S alacağız, nasıl bir grafiklerde oynayacağız onu merak ediyorum. Ayarlara daha henüz hiç bakmadım. E, bu görevler zaten ilk oyunda da vardı diye hatırlıyorum. Next level diyelim. Start diyelim.
Burada da sağ tarafa park edeceğiz. Bu görevleri bari bir değiştirseydiniz keşke ya. İkinci oyunu çıkartıyorsunuz. En azından bu görevler bari birazcık farklı olsaydı. Burada arkadaşlar yine Mercedes'imiz var. Park yapacağız. Nereye park edeceğiz? Hemen sağ tarafa parkımızı yapacağız. Zaten işaretlemiş oyun bize. Aynen şu şekilde dursak. Burada da parkımızı tamamladık. Bence park modunda üç tane oynasak yeterli olur diye düşünüyorum. Sizlere ben ayarları göstermedim. Ayarlar kısmına da dilerseniz bakalım. Çünkü ayarlarda kontrol kısmında yeni bir olay oyuna eklenmiş. Şöyle ayarlar diyorum arkadaşlar. Burada bakın F P S değerimizi görebiliyoruz. Şu an ben bakalım hangi grafikte oynuyorum. Orta seviye grafikte oynuyorum. F P S'imize baktığımız zaman elli ile altmış arası, hatta altmış bile değil, elli ile elli üç arası, elli dört arası bir F P S değeri alıyorum. Ben bu cihazda bu ayarlarda, grafiklerde daha yüksek F P S almayı beklerdim açıkçası. F P S yönünden, optimizasyon yönünden oyun beni şu an hala da şaşırtmış değil. Onun dışında arkadaşlar burada bakın oyuncu isminizi vesaire bir şeyler düzenleyebiliyorsunuz. Kontroller kısmımızda yine üç tane seçeneğimiz mevcut. Bunlardan birincisi ok tuşları, diğeri direksiyon ve üçüncüsü de arkadaşlar jiroskop özelliği. Alt kısma baktığınız zaman Gamepad seçeneği oyuna eklenmiş. Bunu açık kapalı yapabiliyorsunuz. Gamepad ile oynamayı ben hiç denemedim. Eğer deneyenler varsa geri dönüşlerini bana yorumlar kısmında belirtebilirler. Ne kadar başarılı olmuş ya da ne kadar başarısız olmuş, bunları benimle paylaşabilirsiniz. Araba kısmındaysa arkadaşlar yine değişik modlarda arabanızı kullanabiliyorsunuz. Bu ayarlarda seçimler yapabiliyorsunuz. Arcade modu ben kapattım. Tamamen gerçekçi bir sürüş istiyorum. Ses kısmımız var, grafik kısmımız var, efekt kısımlarımız var. Bunları tabii ki de kendi keyfinize ve cihazınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Drag kısmına bir girelim kankalar. Burada ne yapıyorduk tam onu bilmiyorum. Normalde drag yarışı dediğiniz zaman vitesinizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Vites geçişlerini kendiniz yapıyorsunuz. Bakalım burada nasıl bir olay olacak. Evet, giriş kısmı bayağı bir iyi. Şuradaki arabalara bakın, bir de bizim arabamıza bakın. Gerçekten Hint fakiri gibiyiz. yüz seksen üç beygir arabamızın gücü varmış arkadaşlar. Şöyle bir başla diyelim. Şöyle bir gazlayalım bakalım. Başlama yerine doğru gidiyoruz şu an. Buraya kadar ben kendim getirdim arabayı. Şu an bir şey yükleniyor diye gözüküyor. O ne acaba? Vitesi falan benim ayarlamam gerekiyor. Yani normalde drag yarışlarında genellikle bu şekilde olur. Şu an biriyle yarışıyor muyuz? Yarışmıyoruz galiba. Şimdi ne yapacağız burada? Ben onu tam anlamadım. Ha, birazcık daha ilerlemem gerekiyor. Tamam, ilerledim. Başlayalım kankalar, bakalım. Burada rahatlıkla top speed'inizi görebilirsiniz. Aracınızın hızlanmasına bakabilirsiniz. Otomatik olarak vites arttırıyor arkadaşlar. Biz sadece gaz ve freni kontrol ediyoruz.
yüz iki, yüz beş, yüz on, yüz on beş, yüz on altı, yüz yirmi, yüz yirmi ile arkadaşlar finishimizi yaptık. Araba zaten şu an stok halde, hiçbir güçlendirme vesaire performans artışı yapmadım. Arabamız stok halde yüz yirmi ile arkadaşlar finish'i yaptı. Garaj kısmı var, devam et kısmı var. Devam diyelim. Single player ya da multiplayer moduna bir girmek istiyorum. Hangisine girelim? Single'a girelim. Zaten düşük F P S alıyoruz. Multiplayer girdiğim zaman arkadaşlar bu sefer işin içine ping de ekleniyor. Tamamen çıldırıyorum. Bayağı bir haritamız burada bizleri bekliyor arkadaşlar. City var, Desert var, Japan var, Racetrack var, Highway var, City iki var, Offroad var. Bayağı değişik değişik haritalar var arkadaşlar. İsterseniz offroad yapmak istiyorsanız eğer offroad haritamız var. Onun dışında Japon haritamız falan var. Değişik haritalarımız oyunda mevcut. Ben şuradan bir City ikiye gireyim. Şöyle seçelim. Yükleme ekranlarında birazcık fazla bekletiyor. Bilmiyorum oyun yeni bir oyun olduğu için mi? Yoksa bizim F P S ile mi alakalı? Tam bilmiyorum onu. Evet kankalar, tekrardan sürüş kısmına hoş geldiniz. Şu an Peugeot iki yüz altı ileyiz. Şöyle yavaştan bir gazlayalım. Bakalım sürüş mekaniklerimiz nasılmış. Şehir iki haritasındayız. Sürüş mekaniklerinde ben çok bir değişiklik göremedim. İlk oyunda neredeyse aynı diyebilirim ve harita birazcık sonradan yükleniyor. Harita bakın arkadaşlar, bayağı bir büyük bir harita. Şu şekilde haritamız var. Ama sonradan yükleniyor. Orta grafiklerde oynamama rağmen maalesef ki yükleme sıkıntısı var. Arabamızın hızlanması hiç de fena değil. Stok halde olmasına rağmen. Şöyle bir dönelim. Arabanın sesi falan gayet güzel, egzozu. Allah, ters yöne mi girdim ben? Neyse şöyle dönelim, düz gidelim. İlk oyunda ben sürüş mekaniklerini beğenmiyordum. Bunları zaten sizlere söyledim. Optimizasyon sıkıntıları vardı. Onu beğenmiyordum. Oyundan soğutuyordu beni. F P S drop yiyip duruyorduk arkadaşlar. Çat. Supra'yı arkadan da aldım şu an. Şöyle bir geri çıkalım. Oo, arabada arkadaşlar hasar mekanikleri devrede şu an. Ama tahminimden birazcık daha benim çok abartılı bir şekilde hasar alıyor. Bakın o çarpmaya arabanın bu kadar yamulması bence çok anormal bir durum. Oyunda hasar mekanikleri, hasar alma mekanikleri de mevcut. Ama bence biraz abartılı olmuş.
Bu arada drift var arkadaşlar. Mesela ilk oyunda drift birazcık daha iyi gibiydi. Bu oyunda ben videonun dışında biraz baktım. Daha da kötü olmuş. Çünkü en ufak kaydırmada sürüklenmiyorsunuz. Bildiğiniz yoldan çıkıyor. Araba kendini sapıtıyor. Bakın mesela gördünüz mü? Direkt dönüyor yani. Arka kısım direkt dönüyor. Size drift yapmak için hiçbir pay bırakmamış oyun. Bu da gerçekten sinir bozucu bir durum. Rahat rahat drift atamıyorsunuz. Belki aranızda drift işini iyi yapanlar vardır bu oyunda ama drift konusu açıkçası beni pek memnun etmedi. Araba kendini çok çabuk dağıtıyor. Çok çabuk savruluyor. Drift yaptığımız zaman birazcık gidebilmeliyiz arkadaşlar. Yolda kalabilmeliyiz. Araba çok çabuk yoldan çıkıveriyor. Şimdi havaalanının oraya geldik. Bakın uçaklar falan var. Şurada arkadaşlar aracın içine de bir bakalım. Aracın içi nasıl? Araç dizaynı nasıl yapılmış? Buna da bir kontrol edelim. Arabanın önü çok saçma bir şekilde dağıldı şu an ya. O vurmaya o kadar olmaması lazım bence. Evet, aracımızın içi arkadaşlar Minecraft'ı anımsatıyor. Bakın hiçbir doku yok, hiçbir detay yok. Gördüğünüz gibi dümdüz bir araç içi görüyorsunuz. Peugeot'u almıştık ama görseniz Peugeot demezsiniz yani. Çünkü hiçbir şekilde bir doku yok, bir gölgelendirme yok, doğru düzgün bir ışıklandırma yok. Direksiyon deseniz zaten Minecraft'tan çıkmış gibi bir direksiyon. Yeni çıkmış bir oyun fakat yapımcıların daha önceden tecrübesi var zaten. Bu oyunu bu halde neden çıkartır bir insan, ben onu anlamıyorum. Yani bu oyunu çıkartıyorsun eyvallah da bunu ne bileyim bir beta'ya falan sun. Açık beta yap, kapalı beta yap ya da bir e, çıkarmadan önce bir dene, bir oyna yani. Bir bak neler var neler yok, ne yapmışız ne yapmamışız, nerede hata var, bunların bir kontrol edilmesi gerekiyordu bence ama şu an benim gördüğüm kadarıyla oyunda arkadaşlar ilk oyuna göre çok fazla bir değişiklik yok. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Tabii ki de oyunun çok fazla seveni var. Bunlara da saygı duyuyorum. Fakat insanların bu oyunda ne bulduğunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Bana kalırsa arkadaşlar Car Simulator iki bu oyundan daha iyidir. Öyle düşünüyorum. Sürüş olarak, araç detayları, iç dizaynları vesaire dokuları olarak. Ama tabii ki de yine keyif meselesidir, tercih meselesidir. Herkesin keyfi, tercihi başkadır, bir şey diyemem. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Oyunla ilgili düşüncelerinizi bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar kanalla ilgili fikirlerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.